Teknoloji deyince de aslında neden bahsediyoruz? Ne tür teknoloji? Çünkü teknoloji kavramı çok geniş bir kavram.
Ç- Kesinlikle.
Yani bunu aileler, ebeveynler veya eğitimci uzmanlar da çok ayırt edemeyebiliyor. Ne tür teknolojik süreçler veya araçlardan bahsediyoruz?
Hocam, teknoloji denildiğinde ailelerin aklına en çok telefon, bilgisayar ve tablet geliyor. Aslında biz yardımcı teknoloji diyoruz bunu eğitimde kullanırken. Yardımcı teknoloji dediğimiz şey de özel gereksinimli bireyin bireyselleştirilmiş eğitim programına göre, bireysel ihtiyaçlarına göre bağımsızlık kazanması, topluma uyum sağlaması, hedeflenen programları öğrenmesi amacıyla yararına kullanılan e, araç ve gereçlere yardımcı teknoloji diyoruz biz buna.
Mesela televizyon, mesela tablet, değil mi?
Yine Ee, yine televizyon, tablet, e, ekranlar, e, belki yardımcı işitsel e, cihazlar olabilir.
Tablet, cihazlar.
E, Bunları söyleyebiliriz.
Ee, ama evde en fazla e, olan şeyler, teknolojiyi ve ev ortamını düşünürsek bizim gibi kültürde de herhalde başta telefon, televizyon, tablet, bilgisayarlar, bilgisayarlar dediğimiz teknolojik burada aslında insan etkileşimini göz ardı edebilecek ortamlar veya durumlar.
Hı hı. Kesinlikle. En kolay ulaşılan teknolojik araçlar.
Yani tek yönlü iletişime neden olan diyelim şey cihazlar.
Ke- Kesin,
Ama bunları doğru kullanmazsak dediğin gibi bu, bu bağımlılığa dönüşür.
kesin, kesin.
Yani çocuk artı teknolojik cihaz arasında etkileşim. Ama bunun içine eğer ebeveyni veya eğitimci, uzmanı bir destekleyici veya kolaylaştırıcı gibi kullanırsak da bunu bir aslında eğitimi destekleyen araç gibi düşüne, düşünebiliriz diye düşünüyorum.
Çok, çok güzel özetlediniz hocam aslında. Yani nasıl kullandığımızla ilgili. Bu sadece çocuklar için değil, aynı zamanda bizim için de geçerli.
Evet.
Yani biz bilgisayarla sabaha kadar bilgisayar oyunu da oynayabiliriz. Sabaha kadar araştırma için makale de okuyabiliriz.